Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Yüreğimin yollarına sererek hıçkırıklarımı, yağmur yağmur tomurcuklara yağdı gözyaşlarım. En içli sevdalara beslerken yüreğimi, duygularımı aşkın denizine düşürdüm. Acılar ki zemheri kadar karlı bir yol gibi uzun. Kimseler, kimseler görmesin diye gözlerimde sel sel taşan yalnızlığı, kimseler duymasın diye sesimi ışık sızmayan bir bodrumun karanlığına gömdüm yüzümü. Ey dedim sustum, hey dedim sustum, ah dedim sustum, vay dedim sustum. Unutsun yollar beni, unutsun, unutsun güvercin. Ben öldüm. Kirletilmiş gökyüzüne savurarak hayallerimi, yükleyip cesedimi yüreğimin ağrılarına, kayboldum korkunç uğultusunda rüzgarın. Acının sevinçle karşılaştığı zamanlara saklamak için gözyaşlarımı, bir yıldızın karanlığa göz kırptığı gecelere bıraktım anılarımı. Dertlerimi denizlere saldım ki alıp götürsün uzak bir kıyıya gemiler. Ey hayat, kırgınım sana. Hüznüm yitik gömlek gibi duruyor her gün sırtımda. Kırılgan bakışlarımda hüzün sızıyor aynalara her gece. Ne kimselere anlatacak bir öyküm var mutlulukla başlayan, ne de bir sevinç gözlerimde bahar yeşili umutlar taşıyan. Suların ötesinde bir çiçek büker boynunu her akşam. Adı gül, kokusu gül, rengi gül, gözyaşı gül, iki gözü iki çeşme, mutsuz, avuntusuz ve suskun.
Ey gecelerinde kahrolduğum hayat, sokaklarında sırılsıklam ıslandığım şehir. Artık bu yerlere sığamıyorum. Gökyüzünde katar katar turnalar göçüyor sılama. Turnalar gidiyor, ben kalıyorum. Uyku tutmuyor geceleri. Yitik düşlerimin gölgesine sığınıyorum. Gölgeler gidiyor, ben kalıyorum. Hasretim ince bir yoldur yangınlara. Kırıldı kendime saklaya saklaya içimdeki gül. Tut ellerimden iki gözüm, alıp beni sevinçlere götür. Vefasız, vefasız dünyanın ihaneti bitirdi beni. Ardında saklanacak gölgem bile yok. Sevinçler dağıtırken acılar toplayan bir çardak kuşuyum şimdi. Şimdi ömrüm saçlarım kadar karlı ve puslu. Hüzünlü bir ırmaktır şimdi. Yanaklarımda yüreğim akan. Bil ki artık hiçbir şey avutmuyor beni. Şefkatine sığındığım sıcak bir kucak bile. Ezilmiş gelinciklerin çığlığına gizledim sesimi ve gözyaşımı. Kırların ürpertisi gibi dökülüyor dudağımda sözcükler. Hıçkırıklar boğazıma tıkanıp kalıyor her defasında. Her defasında dudağımda binlerce şiir kanıyor. Binlerce şiir yanıyor içimde her defasında. Ah yaralı güvercinim, içime vurma kanatlarını. Ya topla git, ya topla git kanatların içimden, ya da gittiğin yere beni de götür. Kimse, kimse aldırmıyor artık sevdalara. Ah gönül, duygular mı köreldi, biz mi yetimiz ah? Acının, acının ve aşkın kesiştiği yerde, avcıların sarp kayalara sürdüğü iki ceylan gibi kaldık. Tutup kime anlatsak acıyan yanlarımızı, yanlarımız ağıt olur, uçar gökyüzünün boşluğuna. Yüreğimin içini sevgiyle doldurup yakmak geliyor içimden ve savurmak küllerini her sabah seher yellerine. Kurtulmak için prangalardan bilirim ki yaşamak sarılı bir sancıdır sancıyan yaralara. Ey dedim sustum, hey dedim sustum, ah dedim sustum, vay dedim sustum. Unutsun yollar beni, unutsun güvercinim.
Ah yar güvercinim, yüreğimin ince sızısı benim. Gidiyorum işte. Her üşüdüğüm bu hayat sahnesinde gözlerimde iki yetimlik ah. Gidiyorum. Yolculuklara hüzün rengi veren şiirlerle kan rengi şarkılar bırakıyorum kalanlara. Gölgemde yok arkasına saklanayım. Say ki, say ki ben hiç ağlamadım, gülmedim, hiç ateşe tutunmadım yüreğimi, tatmadım sevgiyi, acıyı, ihaneti. Say ki ben hiç doğmadım, yaşamadım, ölmedim. Yokum artık, yokum say beni. Ölmüş gibi değil, hiç doğmamış gibi say.